En önemli altyapı kuruluşumuz olan KASKİ'mizde 2022 yılında yapılacak yatırımlarla ilgili değerlendirme çalışmalarında bulunuyoruz. Şehrimizin Allah'a şükürler olsun altyapı bağlamında ciddi manada bir sorunu yok. Ancak zaman zaman yeni yerleşme bölgelerinde ya da yenilenmesi gereken bölgelerde yapacağımız yatırımlar konusunda planlamamız, değerlendirmelerimiz söz konusu. Ben gerek genel müdürümüze, gerek genel müdür yardımcılarımıza, daire başkanlarımıza ve her kademedeki KASKİ çalışanlarımıza şehrimizin ruhuna uygun, güvenilir anlayış içerisinde yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyor. İnşallah büyük şehirlerin konforunu yaşatan, büyük şehirlerin sıkıntılarını bize yaşatmayan böyle güzel ekibimize sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler diliyor. Bizleri seven, güvenen hemşehrilerimize layık olma yolunda da gayretler göstermeye devam edeceğimizi buradan paylaşmak istiyorum. Tabii altyapı kuruluşlarının uyum içerisinde çalışma yapıyor olması çok önemli. Birbirini engelleyen değil, dayanışan bir yaklaşım içerisinde bu şehrimize bereket kazandırıyor, şehrimize güzellikler katıyor.
O konuyla ilgili bir çalışma istemiştiniz. Biz detaylı bir şey.